Libya, kirpiler Libya'da. Ne oluyor? Libya son bir haftadır iç karışıklık noktasında iyice gerilim yaşandıydı. Libya'daki 3 farklı muhalif grup Başbakan Dibeybe, Libya Başbakanı Dibeybe yönetimindeki hükümete karşı isyan noktasında adımlar atıyordu. Esasen bu 3 grup içinde bir grup isyan bayrağını açmıştı. Misrata Türkler içinde yer alan bu askeri grubun lideri geçen hafta ortadan kaldırıldıydı. Akabinde bir haftadır Libya'nın başkenti Trablus'ta gerilimler yaşanıyordu. Sokakta olaylar, eylemler vardı. Türkiye dün Dışişleri Bakanlığımız net bir şekilde açıklamayı yaptı. Libya'daki tüm gruplar birleşmeli, tek bir askeri çatı altında toplanmalı. İsyankar gruplar ise bastırılacak yönde kararlar ve adımlar hızla alınmalıdır babında mesajın ardından Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Türkiye destekli Libya Başbakanı aynen şunu dediydi. Libya'daki bu ayrılıkçı gruplar artık bitirilecek. Libya'da tek bir çatı altında hepsi toplanacak. Farklı aşiretlerin Libya'nın farklı şehirlerinde, farklı bölgelerinde kendi kafalarına göre atacağı adımlar bundan sonra kabul edilemez. Libya merkezi hükümeti ne derse o olur. Bunun için düğmeye bastım. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe emri verdiydi ve askerler sokaklara çıktı, yollara çıktı. Libya, bu bağlamda Libya'daki kirpilerimiz, Türkiye'nin Libya'ya sattığı kirpiler, Libya ordusunun kirpileri yollarda. Libya'nın başkentinde önemli noktalar Libya ordusu tarafından tutuluyor. Bu ayrılıkçı gruplara bağlı milisler tutuklanıp hapsatılıyor. Libya'da temizlik başladı. Ne diyoruz? Türkiye 100 yıl sonra Libya'dayız ve dahi Libya'da biz ne dersek o olur. Böyle arada cızbız sesler çıkıyor. Onlar da bastırılmaya devam edilecektir. Libya'da Türkiye ne derse o olur. Devam.